Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Değerli izleyenler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. İsrail askerleri nöbette birbirlerini öldürdü. İşgal altındaki Batı Şeria'da gece saatlerinde bir kampın yakınında yapılan nöbet çalışmaları sırasında dost ateşi sonucu iki İsrailli subay öldürüldü. Ordudan yapılan yazılı açıklamada bu gece Ürdün Vadisi'ndeki bir kampın yakınında yapılan nöbet çalışmaları sırasında dost ateşi sonucu iki İsrail subayı öldürüldü ifadeleri kullanıldı. Açıklamada yanlış teşhis nedeniyle askerin birbirlerine ateş açtıkları aktarılırken subayların ailelerine durumun haber verildiği ve olayla ilgili soruşturma başlatıldığı kaydedildi. Kimliğini açıklamayan üst düzey bir subay İsrail'in Valla Haber sitesine yaptığı açıklamada öldürülen iki subayın İsrail ordusundaki seçkin komando birliklerinden birinin komutasından olduğu söylendi. Olayın çok acımasızca meydana geldiğini vurgulayan İsrailli subay şunları kaydetti. Olay Ürdün Vadisi'ndeki Nebi Musa üssünde yapılan tatbikatın ardından yaşanıyor. Söz konusu iki subay askeri üssün çevresinde devriye gezmeye çıkıyor. Bu sırada bir kişiden şüpheleniyorlar ve onu gözaltına almaya çalışıyorlar. Gözaltı çalışması havaya ateş açılmasıyla sona eriyor. Ancak şüphelenilerek gözaltına alınmaya çalışılan bu asker kendisine ateş ettiklerini düşündüğü iki subayı sırayla vurarak öldürüyor. Kıymetli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Değerli izleyenler, bizler Türk'ün gücünü dünyaya duyuruyoruz. Bu sebepten dolayı kanalımız yoğun şekilde şikayet alıyor. Sizlerden istirhamımız bizlere destek olmak için bu videomuzu beğenmeniz ve videomuza nokta dahi olsa yorum yapmanızdır. Bizlere destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederiz.